Herkese merhabalar. Her gün yeni bir Almanca kelime serimizde bugünkü yeni kelimemiz auswählen. Auswählen, ayırmak, seçmek, tercih etmek gibi anlamlara gelen bir fiildir. Aynı zamanda ayrılabilen fiiller grubunda yer almaktadır. Her zamanki gibi 3 tane zamanımıza göre fiilimizi inceliyor olacağız ama öncelikle zamanlarımızı gelin kısa bir hatırlayalım. Präsens, Almanca'da şimdiki zaman ve geniş zaman anlamına gelen bir zaman dilimidir. Yani bir cümle hem şimdiki zaman hem de geniş zaman anlamına gelebiliyor. Präteritum ve Perfekt ikisi de Türkçedeki dil geçmiş zamandır. Arasındaki farksa Präteritum daha çok yazılı dilde tercih edilir. Kitaplarda, dergilerde, makalelerde, yazılı yerlerde. Perfekt de daha çok konuşma dilinde tercih edilen bir zamandır. Präsens'teki cümlemize baktığımız zaman ich wähle aus. Ich wähle aus. Ben ayırıyorum, ayırırım anlamına geliyor. Präteritum ich wählte aus. Ich wählte aus. Ben ayırdım. A'nın üstündeki iki noktalı işareti Umlaut deniyordu ve onu o işareti gördüğümüz zaman E şeklinde okuyorduk. Ich wählte aus. Perfekt. Ich habe ausgewählt. Ich habe ausgewählt. Ben ayırdım. Gördüğünüz gibi Präteritum ve Perfekt'te ikisi de aynı anlama gelen cümledir. Biz Perfekt'te haben yardımcı fiilini kullandık ve aynı zamanda Partizip zwei yaptık. GE ekini getirdik. Eğer Partizip zwei ve Perfect ile ilgili detaylı bilgi öğrenmek isterseniz de arama seçeneklerinden ilgili videomu izleyebilirsiniz. Evet, bugün auswählen fiilini öğrenmiş olduk. Ne anlama geldiğini ve 3 tane zamana göre cümle içerisinde kullandık. Benim bugünlük aktarmak istediklerim size bu kadar. Soru ve görüşleriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Eğer videolarımı da beğeniyorsanız lütfen beğen tuşuna basıp kanalıma abone olun ve bu gibi videoların daha çok gelmesini istiyorsanız da yorumlarda bunu da ekleyebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.